Selam herkese. Çoğunuz beni bu saç boyama videomla tanıdı. Tamamen <laughs> deneysel, kendi saçımı boyamaya çalışırken videoya çektim ve birilerinin işine yarar diye paylaşmak istedim. Ben sonucu çok sevdim. İkinci boyamamda ise bu rengi elde ettim ve saç rengimi daha da çok sevdim. Çok severek kullandım. İkinci boyamam Mart ayındaydı. Yani birinci boyamam Şubat ayında, ikincisi Mart ayında, üçüncüsünü de Mayıs'ta gerçekleştirdim. Bu da üçüncü boyamam. Diplerimi bu sefer biraz daha bekletmiştim. İkincisinde çok bekletmemiştim. Ve bu şekilde hafif turunculuk vardı diplerde ama yine de çok güzeldi. Sonrasında hamile olduğumu öğrendim. Ve doktorum kesinlikle saç boyamayı yasakladı. <laughs> Ben de boyadan daha masum yöntemler araştırırken mor şampuanla saç cilası yapmayı denedim ve sizinle de şimdi kısaca paylaşmaya çalışacağım. Umarım işinize yarar. Beğenmeyi unutmayın. Aslında işin özü bol bol kremlemek. Dax'ın bu Super Gloss'unu saç diplerime uygulayacağım. Biraz ASMR tadında bir video olacak. Uçuşa gitmeden önce yapmaya çalışmıştım. Saat biraz geç. Kremleri sürdükçe uykum geliyor. Ama yine de sizin için çekmek istedim. Aslında mor şampuanı saç uçlarına ya da sadece boyalı kısımlara uyguluyoruz. Saç diplerine bir şey uygulamak şart değil elbette ki ama ben tam bir bakım yapmak istedim. Uyudum uyuyacağım. Gözler gidiyor yavaş yavaş. Yani bu çok önceden denemek için aldığım bir kremdi. Yani herhangi bir saç kremini de kullanabilirsiniz. Saç dibinize illa Dax'ı kullanmak zorunda değilsiniz. İlla bu kremi kullanmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi yapmanız gereken saçınızı bol bol nemlendirmek, bol bol kremlemek ki mor şampuan da biraz kimyasal elbette ki. Onun etkilerinden birazcık olsun korumak için. Önceki videolarımı da bu evde, bu banyoda çekmiştim. Bu evin ışığı biraz kötüydü maalesef. Çok az ışık alan bir evdi ve tamamen penceresiz bir banyo. Ve banyoların ışığı loş oluyor biliyorsunuz. Profesyonel makineyle çekmiş olmama rağmen o yüzden görüntü kalitesini biraz etkiliyor. Siz de video ayarlarından görüntü kalitesini yükselterek yine daha kaliteli bir şekilde videoyu izlemeyi deneyebilirsiniz. Bol bol kremlendikten sonra saçımı güzelce tarıyorum.
Yine çok uzun zaman önce gratisten aldığım bu mor şampuanı saçlarıma uyguluyorum. İstediğiniz herhangi bir mor şampuanı kullanabilirsiniz. Bu çok uygun fiyatlı bir mor şampuanı. Bilmiyorum tabii fiyatı ne oldu şu anda. Ben yıllar önce almıştım neredeyse. İstediğiniz herhangi bir mor şampuanı uygulayabilirsiniz dediğim gibi. Gördüğünüz gibi turunculaşmalar var. Dipten sonra gelen kısımlarda. Çünkü market boyasıyla boyadık saçımızı ve market boyaları maalesef ki turunculaşıyorlar zamanla. O yüzden o turunculuğu kırmaya çalışıyorum. Daha soft, daha güzel bir renk ortaya çıkartmaya çalışıyorum. Yani zaman geçtikçe dipler daha koyu, altlar daha fazla açık, aralarda ufak turunculuklar. Yani bunlar dediğim gibi evde market boyasıyla boyadığımız zaman başımıza gelen şeyler. Ben bu geçişleri biraz daha softlaştırmaya çalışıyorum. Sadece deneme maksatlı yapmıştım ve gerçekten sonuçtan çok memnun kaldım ve beni oldukça uzun süre idare etti. Ödemimden de anlaşıldığı üzere hamileliğimin son zamanlarındayım ve doktorum dediğim gibi kesinlikle saç boyamaya izin vermediği için ve ben de söz dinleyen bir hasta olduğum için boyaya alternatif bir yöntem arayışındayken böyle bir şey denemek istedim. Yani zararlı mıdır, zararsız mıdır? Tabii ki de tartışılır. Aslında sadece mor şampuan da değil, bütün şampuanlarda içeriklere bakmak elbette ki gerekiyor. Mümkün olan en masum içeriğe sahip olanı tercih etmek gerekiyor. Bünyenize bağlı olarak bu yöntemi tercih edebilir ya da tercih etmeyebilirsiniz. Mutlaka doktorunuza danışmanızı da öneriyorum. Gördüğünüz gibi her şeyi bol bol kullanıyoruz. Yani kremi de, mor şampuanı da bol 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 sürüyoruz. Yine siz önceki videomda da gösterdiğim gibi saçlarınızı böyle boyar gibi parçalara da ayırabilirsiniz. Parça parça da uygulayabilirsiniz düzgün bir şekilde. Dediğim gibi burada ben uçuşa gidecektim ve uçuş öncesinde hızlıca uygulamaya çalıştım. Ama boş gününüzde uyguladığınızda kesinlikle daha iyi bir sonuç alırsınız. Yani saç boyarken kesinlikle acele etmemek gerekiyor. Çok sistematik gitmek gerekiyor bence. Ben güzel bir ön hazırlık yapıp yeterli bir zaman ayırdığım zaman saç boyamaya çok iyi sonuçlar alıyorum. Biraz acele edince işler biraz karışabiliyor. Normalde dediğim gibi daha iyi uyguluyorum ama video çekerken ister istemez heyecan, acele, araya sıkıştırma söz konusu olunca biraz daha değişik oluyor. Ama yine de burada da gördüğünüz gibi <laughs> sakinliğimden ödün vermiyorum. Her iki tarafı da güzelce bol bol şampuanlıyorum. Güzel bir nemlendirmenin üzerine.
Oğlum da arada bize sesle eşlik <laughs> ediyor bu arada. Dediğim gibi videonun üzerinden aylar geçti. Anca editleyebiliyorum. Ama parçalara ayırırsanız saçlarınızı düzgün bir şekilde uygulanmayan bölge kalması pek ihtimal dahilinde olmuyor. O yüzden düzgün bir şekilde tarıyoruz. Parçalara ayırıyoruz. Öncelikle güzelce saçın her yerini nemlendiriyoruz. Ondan sonra da güzelce her yerine mor şampuan uyguluyoruz. Aslında bu cilanın özü tamamen bu. Oldukça basit bir uygulama. Hepsi gayet ulaşılabilir ürünler. Dediğim gibi illaki bu saç kremini kullanacaksınız, illaki bu mor şampuanı kullanacaksınız gibi bir şey kesinlikle söylemiyorum. Ben elimde ne varsa onu değerlendirdim aslında sadece. Özel bir seçim değildi. Sadece denemek için aldığım evde duran ürünlerdi. Şimdiye kadar kullandığım bütün mor şampuanlardan memnun kaldım. Buradaki tek nokta sadece saçınızın <laughs> bazının da küllü olması. Küllü saçlarda işe yarıyor sanıyorum sadece mor şampuan. Bu cilayı uygularken bunu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi daha uygularken ton farkı kırılmaya başladı. Ne kadar uzun beklerseniz aslında o kadar iyi. Yani bir saat beklemeniz ideal bence. Dipteki ve uçtaki o ton farkını güzel eşitlediğini düşünüyorum. Bekliyoruz. Ve sonuç. Gördüğünüz gibi boyalı kısımlar bu cila sayesinde daha soft bir hale bürünüyor. Banyoda şampuan olarak uygulayıp kısa bir süre beklemektense böyle nemlendirerek uzun süre beklemenin daha etkili bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Denemişken ve memnun kalmışken de sizlerle paylaşmak istedim. Herhangi bir iddiam yok. Sadece deneyimlerimi paylaşıyorum. Eğer işinize yaradıysa ve sevdiyseniz beğenerek, abone olarak beni desteklerseniz beni mutlu edersiniz. Sevgiler.